Tek koltuktan çıkan kir bu şekilde şimdi döküyoruz.
Önce butona basıp biraz ıslatıyoruz zemini. Yumuşatıyor. Aynı zamanda fırça darbesi vuruyoruz görüldüğü üzere.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni video ile beraberiz. Kiwi'nin kırk üç yirmi modeli olan halı yıkama makinesi, koltuk yıkama makinesi, yataktır vesaire, halı üstündeki lekeler. Bunu açtık, kullandık. Kutu açılışını da yapacağım. Gerek performansını da anlatmış olacağım. Sadece kutu açılışı değil bu video. Performansını da sizinle paylaşacağım. Öncelikle ürünümüz Kiwi kırk üç yirmi model. üç bin sekiz yüz bandında aldım Ekim'in son haftasında. Cumartesi günü şu anda dört bin beş yüz bantlarına çıkmış. Onun için detaylı söylüyorum. Sürekli malum piyasa değişiyor. Öncelikle şunu da belirteyim. Ürün çok güçlü mü, çok güçlü çekiyor mu vesaire şeyiniz olursa orta bir çekim gücü var. Öyle halıyı kaldırma, tuttuğunu çekme vesaire şeyi yok. Ama gel gelelim performansında, yani tertemiz su döküyorsun içine, çamurlu su çıkıyor. Onu da vida-, videoya ekleyeceğim. Fazla uzatmadan ben kutu açılışına geçeyim. Şu an altı Ekim Pazar. Kutusu bu şekilde. Burada beyaz gözüküyor. Ben siyahını aldım. Çok uzatmayacağım. Yumurta gibi şöyle bir şey var. Direkt şu ürünü çıkartayım şuradan şöyle. Dediğim gibi daha önce açtım. Performansını da sizinle paylaşacağım. Alınır mı alınmaz mı? Vesaire. Ürün bu şekilde, siyah modeli. Beyaz tercih etmedim. Ben bu renk hoşuma gitti. İşte ürünün şuna temiz su koyuyorsunuz. Buna temiz suyu koyduktan sonra buradan da ee, çekiyor. Burada bunu boşaltıyorsunuz yani kullandıktan sonra. Şu şekilde. En yukarıdan giriyor. Bu da aynı bu şekilde. Hatta şöyle göstereyim. Şuna dikkat edin yalnız. Biz ilk başta bir hata yapar gibi olduk. Hemen toparladık. Şuna temiz su gelecek. Bu ilk aldığınızda biraz zor çıkıyor. Biraz asılın, korkmayın. Burada da pis suyu görüyorsunuz. Bunu kaldırıyorsunuz. Kapağı açıp kapağı açıp kapağı da biraz tırnaklı olduğu için şu şekilde göstereyim. Şu şekilde açılıyor. Ee, normal tertemiz suyun çamurlu suya dönüştüğünü gördüm açıkçası. En yukarıdan alıyorsunuz, rahat giriyor. Kablosu bir üç metre kablosu var. Şu, şu, şurada şu olayı da göstereyim. Bu böyle kabloyu sarmak için şu şekilde ayarlanabiliyor. Bunu böyle getiriyorsunuz. Şu şekilde. Dediğim gibi ben ürünü kullandım. Performansını da videoya ekleyeceğim. Kutu açılışı bu şekilde, parçalarını da göstereceğim bunu. Nasıl kullanıldığını da göstereyim. Şöyle bir hortumu var. Bu hortumu, e, şu butonun şuraya gelecek. Çok rahat girdi. Bu girdikten sonra normalde bu buna takılı geliyor. Şunun üstüne koyayım. Bu şekilde bir tanesi de yedek. Şu aparat da mesela bunu buraya koyduğunuzda yoruldunuz, dinlenmek için oraya bağlıyorsunuz. Bu bu şekilde muhtemelen geçecek. Biraz geri çekiyoruz. Şık diye oturdu. Ee, ürünümüzün kafası da burada. Bunu da bu şekilde taktık. Şu anda sistem hazır biçimde. Son parçayı da takarsak hazır olacak. Bunu da bu şekilde içten tık diye girdi. Püskürtmemiz için bu butona basacağız. Öncelikle dediğimiz gibi temiz suya suyu koyacağız. Su vakumlama yapıp buraya gelecek.
Yapacağımız yeri ıslatacağız. Ardından çekeceğiz. Zaten videoda devamı gelecek. Kablosu mablosu üç metre kablosu var. Temiz su şuradan alıyor. Ne dedik? Buradan tık çekiyoruz. Biraz sert. Oturtuyoruz. Şu da temizleme suyu. Suyu bazen böyle yarım saat kırk dakika falan bir şeye daldığın zaman azalıyor çabucak. Suyuna dikkat edin. İçinde su olsun. Onun dışında kutudan naylon poşetler çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor. Sadece bunun yanında ek olarak ee, neredeydi o ürün? Yedek olarak şu çıkıyor. Şöyle göstereyim. üç bin sekiz yüzü almıştım. Şimdi dediğim gibi dört bin beş yüz bandında. Bu paralara alınır mı alınmaz mı? Şöyle söyleyeyim, çok kuvvetli leke çıkarma özelliği yok. Ama ufak tefek lekeleri çıkardığına kendi gözümle şahit oldum. Eşimle beraber yaptık. Ee, ürünleriniz, evdeki halınız, koltuklarınız çok fazla kirlenmeden muamele yaparsanız hem aktivite hem hareketlilik açısından iyi olur. Ama uzun süre artık kurum bağlamış, pislik tutmuş, orta bir temizlik olur. Ama tertemiz olan ürünü detaylı olarak ayda bir bakım yaparsanız evinizde gerçekten olması gereken bir ürün. Dediğim gibi çok kuvvetli böyle halıyı kaldırsın, koltuğu aşırı çeksin yok. Sıktığınız kimyasal malzemenin etkisiyle beraber çekiyorsunuz. İşte hem malzemenin etkisi, biraz da gücü var. Orta segment, fiyat performans diye düşünüyorum. Devamı videoda gelecek. Bu arada kanalıma destek olup abone olursanız sevinirim. Bu tarz videolar gelecek inşallah.
Getir şunu. Yaklaştır. Önce butona basıp biraz ıslatıyoruz zemini. Yumuşatıyor. Aynı zamanda fırça darbesi vuruyoruz görüldüğü üzere. Bakın şimdi burayı ıslattık. Çekiyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın. Çekişi fena değil. Biraz daha güçlü olsa daha iyi olabilir. Yani çok kuvvetli de şöyle çekmiyor. Bakın suyu veriyorum. Temizliyor mu? Temizliyor. Bazı lekeleri de çıkardı. Öyle söyleyeyim. Başka yüzeyde denemiştim. Şimdi fırçalıyoruz. Görüyorsunuz. Renginden belli.
Makinamız bu şekilde. Kiwi'nin kırk üç yirmi modeli. Çekişi fena değil. Ama daha güçlü olsa tabii ki daha iyi olur. Yani normal kendi evinizde kullanmanız için bence gayet iyi. Bu şekilde. Bir tarafa temiz su, diğeri de pis suyu biriktiriyor. Bakın çok güzel. Çekişi bu şekilde. Ama dediğim gibi daha güçlü olabilir. Son olarak şöyle göstereyim. Ürün bu şekilde. Evet. İki koltuk yıkandı. Birininkini zaten boşaltmıştık. Bu ikinci koltuğumuz. Demin videoda gördüğünüz tek koltuktan çıkan kir. Bu şekilde şimdi döküyoruz. Evet. Makinamızın performansı bu şekilde. Son olarak bunu da size göstermiş oldum.